İçerisindeki bulunan bataryanın yüksek döngü ömrü ve yüksek kapasitesi sayesinde uzun süreli kullanımlara olanak sağlıyor. Örneğin bir cep telefonunu yaklaşık on kere, işte otuz kere şarj edebiliyor. Ee, bir bilgisayarı altı yedi kere şarj deşarj edebiliyor. Ee, üç yüz watt ürünümüz. Daha büyük kapasitedeki ürünlerimizde bu çok çok daha uzayabiliyor. Ee, kırk, elli, altmışa kadar çıkabiliyor bir laptop şarjı. Ee, bu şekilde personelin ya da işte kişilerin ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz. Ee, dediğim gibi doğal afet, deprem, savaş, e, bu tarz e, özellikle çok acil ihtiyaç olan durumlarda, kamplarda, e, enerjinin olmadığı ama taşınabilmesi gereken her yerde kullanılabilecek bir üründen bahsediyoruz. Daha çok yurt dışında bu ürünler e, ülkemize sokuluyor. Yerli bir ürün bu. E, Türkiye'de çok, e, bu alanda çok fazla çalışan yok. Bizim en büyük farkımız içerisinde kullanılan batarya yönetim kartları var. Bu kartların yerli oluşu. Umay serisi dediğimiz bir e, batarya yönetim kartı var. Bu kartla e, içerisindeki bataryaların şarj ve deşarj döngülerini kontrol edebiliyoruz. Bu sayede çok daha sağlıklı ve uzun ömürlü e, bir ürün ortaya çıkarmış olduk. Evet, şu anda özellikle yurt dışında Ukrayna Savaşı'nda çok fazla talep oldu. Ee, yaklaşık seksen yüz arasında ürünü Ukrayna Savaşı bölgesine gönderdik. Ee, yurt içindense e, yine özellikle yurt dışına sevk etmek isteyenler ya da yurt içinde kamp karavan işi yapanlar, e, e, yine buna benzer enerji ihtiyacı olan örneğin işte ormanlık alanlar, başka yerler, doğada yaşayanlar, bunlara çok fazla talep oluyor. Onlara gönderiyoruz sürekli. Şu anda e, görüşmelerini yaptığımız Libya bölgesi var, işte İsrail bölgesi var, yine Tunus bölgesi var. Onlar için özel bir ürün hazırlayacağız. E, oraya da sevkiyatlarımız yakın zamanda gerçekleşecek.
Belki böyle ya.
Hah, girdi hocam. Yoldan. Hocam e, geliyorum.
Bizim ana hedefimiz e, şu anda şarj sürelerini olabildiğince kısaltmak. E, normalde şu anda içindeki bulunan batarya yönetim kartı hem şarj hem deşarj döngülerini sağlıyor. E, dolayısıyla bunu özellikle ilk hedefimiz yarım saate indirgemek. E, şu anda yaklaşık iki saat olan şarj süresi e, yarım saate indirip kullanıcı dostu, e, daha kullanıcı dostu bir hale getirmeye çalışıyoruz. E, bunun yanı sıra üzerinde bulunan bu haberleşme protokollerini iyice geliştirerek farklı yerlere de adapte edilebilir. Hatta bir elektrikli arabayı şarj edebilir hale getirmek istiyoruz yakın zamanda. Ee, özellikle bir tekerlekli bir sistemle taşınarak elektrikli arabanın acil güç ihtiyacını karşılayabilecek yine üç ile beş kilowattlık ürünler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Bir şeyler yapıyormuş. Benim değil de.
Geçiyorum böyle. Şöyle
Emre Bey bakar mısınız?
Bunu
Yer olarak hangar olarak.
Yorum yok.
Arabayı alsaydım keşke oradan ben.